Ne alaka diyorum.
Aynen.
<laughs> Bahtınıza mı sizce?
Nasılsınız?
Hülya Avşar neredeymiş?
İyi, siz nasılsınız?
Şu Araf'ı bekliyoruz.
Öyle mi?
<laughs> Ya inanılmaz.
Beraber bekleyelim isterseniz.
<laughs> Biz yürüyoruz.
<laughs> Madem şeydi. İyiyiz, siz nasılsınız?
Aynen.
Teşekkürler. Yürüyüşe çıktınız sanırım.
Evet.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz, biz de kahvaltıya geldik ileride bir yere de öyle biraz yürüyelim dedik.
Sizi gördük.
<laughs> Sizinle karşılaştık.
Konumuz bu kadar. <laughs>
Hiç karşılaşacağımı düşünmemiştim.
Nasıl gidiyor?
Ben de.
Hemen diziyi soralım.
Dizi de çok güzel gidiyor.
Dizi güzel gidiyor ya. Reytingimiz de artıyor, o yüzden çok mutlu oluyoruz. Aynen.
<laughs>
Mehmet röportaj verirken arkaya şöyle vurmuş, ben de yapayım.
İzleyiciler günden güne artıyor. Reytinglerde hep birinci oluyoruz.
Çünkü Sema bir şey söylemişti. Gerçekten seyirci oyun oynamayı seviyormuş ve şimdi tekrar bir düğüm açıldı. Dizide <laughs> bütün arkadaşlarım sürekli aynen onu yazıyorlar. Kim o ceset falan diye. Onu çok sevdiği için seyirci umarım daha da artarak devam edecek.
Beklenen projeymiş hatta.
Bu mu?
Kesinlikle.
Hı.
Evet, vallahi öyle oldu.
Hatta dün Demet Akalın Instagram'da bir paylaşım yaptı. Bilmiyorum.
Biz Demet Hanım'la büyük ihtimalle kanka olduk sosyal medyadan.
Evet.
Kendisiyle görüştünüz
Gördünüz mü?
<laughs> Çünkü hayır, görüşmedim de ben bir kendisini hatırlayamama gafletinde bulundum.
mü?
Kendisi bana DM'den yazdı. <laughs> Bir sorun yok. Ya o da diziyi bayağı takip ediyor ve seviyor. O yazdığında biz de cevap veriyoruz.
Hatta partnerinize öldüm mü diye yazmış. Partnerinizden de bir cevap geldi.
<laughs> Öleyim mi yazmış, evet.
Öleyim mi?
<laughs> O da öyle bir şey yazmış aynen. İzleyen oluyor bayağı ya.
Öldü mü? Peki.
Sizce ben bunu söyler miyim arkadaşlar? Kendi bacağımı sıkmak olur bu. Bilmiyorum, izleyelim.
Bu kadar başarılı olmasını bekliyor muydunuz ilk proje geldiğinde?
Bu kadar beklemiyordum açıkçası. Yani bu kadar başarılı olmasını beklemiyorduk. O yüzden çok mutluyuz hepimiz. Öyle.
Peki ilişkiyi sorsak, geçen gün yine bir açıklama.
<laughs>
Gördüğünüz gibi.
Her şey yolunda.
<laughs> Evet, çok şükür.
Aynen, her şey yolunda, çok güzel.
Bir en son dergiye verdiğiniz röportaj şimdi aklıma gelmedi de bir cümle kurmuştunuz. Yani sevginizi anlatan bir kelimeden bahsetmiştiniz.
Keşke aklına gelseydi sorsaydın onu şu anda.
Yani evet, gelemedi.
Ne?
Şimdi düşünüyorum.
Tüh.
Röportajda mı kurmuştum?
Evet.
Ne dedim acaba, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musunuz?
Hülya Hanım mı?
Aa, Hülya Hanım falan. <laughs>
<laughs>
Çok güzel bir şey söylemiştiniz de şimdi bir anda böyle olunca tabii iptal.
Olsun,
Tabii tabii.
Allah Allah.
olsun.
Çünkü bizi beklemiyordunuz o yüzden.
İlk evet.
<laughs> Aynen, çalışmadığınız yerden geldi.
Aynen. Olsun, olsun. <laughs> Tamam.
Bir sonrakini.
Evet.
Bayağı hatırlamaya çalışıyorsun şu an.
Düşünüyorum evet şu an evet. Çünkü röportajın tamamını okudum.
Gerçekten senin için ben de...
Şimdi aklıma gelmiyor.
<laughs> Hangi şey El dergisine verdim.
Evet.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ha, beni olduğum gibi seviyor falan gibi bir şey söyledim.
Evet o bulduk.
Ya inanılmaz.
Hemen Google'a bak.
<laughs> Evet.
Hani olduğu gibi seviyorum.
Mesela ilk görüşte aşktan bahsetmiştiniz. İlk görüşte galiba etkilendiğinizi söylemiştiniz.
Ben etkilenmemiştim.
Etkilenmemiş.
<laughs>
<laughs> Ben gariban olarak tek başıma etkilenmişim.
Nasıl etkilediniz peki?
Ben etkilemedim.
Sonradan nasıl etkilendiniz?
Ya normal kendimiz olduk.
Evet, o başka bir şey ya yani.
Baktık, anlaşıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz.
Evet.
Öyle yani.
İlk görüşte aşk değil miydi yani? Öyle değil miydi? Ben öyle hatırlıyorum ama şimdi
Ben biraz işkolik <laughs> olduğum için sadece o an işime odaklıydım. Ama Yiğit'le vakit geçirdikçe tabii birbirimize ne kadar iyi anlaştığımızı gördük. Elimde de dal kopardım. <laughs> Ne kadar iyi anlaştığımızı görüp sonra sevgili olduk zaten.
Bu arada yazın bayağı bir tur yaptınız o tarafta. Marmaris.
Evet, orada yakalandık.
Evet.
Evet, Fethiye.
Sevgili Boran kuzumun burada yakalanmazsınız deyip ertesi günü yakalandığımız yerdi gerçekten.
Evet.
<laughs> Orası inanılmazdı ya.
Selimiye, Marmaris, Bozburun tarafında öyle bir ihtimal çok oralarda. Evet, yakalanma oranı çok yüksek.
Yakalanma olası.
Siz bir liste yollarsınız bize.
Çok yüksek.
Ama bir şey
Ben söyleyeyim.
Arkadaşlar buraya gidin, buraya gitmeyin.
söyleyeceğim. Selimiye'nin çok böyle hani kuytu bir yeri falan diye düşünüyorduk, değilmiş meğerse.
Hayır, Akyaka, Makyaka oralar çok son dönemde en popüler.
Evet.
Bodrum'dan daha popüler oldu.
Hmm.
Evet öyle oldu ya, kaçmaya çalışanlar.
Evet. Umut abi sen nereye gitmiyorsun onlara söyle.
Ben
Oraya gitmiyorlar.
<laughs> Siz bize bir liste,
<laughs> Aynen.
Yani formül bir kere çekilmek, sonra rahat rahat gezmek.
oraya gideriz artık.
Evet, aynen.
Evet.
Evet zaten öyle oluyor. Aynen öyle.
Aynen.
Bir daha kimse rahatsız etmez yani.
<laughs> Evet.
Estağfurullah.
O zaman artık sizi tutmayalım.
Aynen.
Gelebilir her an Hülya Hanım.
Hülya Hanım da her an çıkabilir. Teşekkür ederiz efendim.
Hoşçakalın.
Sağ olun. Sağ olun.